Değerli arkadaşlar, hepinize Hollanda'dan selamlar, sevgiler. Bugün on dört Mart. Bugün Dünya Tıp Bayramı. Bütün doktorlarımızı, bütün sağlık çalışanlarımızı bugün de kutluyor, başarılarının devamını diliyorum. Her meslekte olduğu gibi doktorların içinde de, milyonlarcasının içinde de bazı çürükler çıkıyor. Ama bu diğer işini severek yapan, özellikle şu altı Şubat'ta e, meydana gelen depremde doktorlarımızın nasıl fedakarlıkla çalıştıklarını gördük. Canla başla gece gündüz demeden çalıştıklarını gördük. E, o yüzden doktorlarımızın lütfen kıymetini bilelim. Böyle saldırılar falan oluyor zaman zaman, onları da şiddetle kınayalım. Kimse doktorlarımıza el kaldırmaya cesaret edemesin. Evet, bugün on dört Mart Dünya Tıp Bayramı dedik. Yarın Hollanda için de çok önemli bir gün. Yarın Hollanda'da İl Genel Meclisi seçimleri var. Hollanda'da on iki eyalet bulunuyor. İl Genel Meclisi seçimleri çok önemli. Biz bunlara eyalet milletvekili diyoruz. on iki eyalette beş yüz yetmiş üç eyalet meclis üyesini seçecek yarın Hollandalı seçmenler. O yüzden kararınızı verin. İstediğiniz programını, beğendiğiniz partilere oyunuzu mutlaka kullanın. Hiçbir şey yapmıyorsanız, hiçbirini sevmiyorsanız bile gidin, demokratik hakkınızı kullanın. Boş da olsa oyunuzu verin. Ee, İl genel meclisleri ya da eyalet milletvekili seçimleri Hollanda'da neden önemli? Hollanda biliyorsunuz monarşi. Hollanda bir, ikinci e, Kamer dedikleri Temsilciler Meclisi var. Orada yüz elli milletvekili var. Onu halk seçiyor. Yani bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi ikinci bir meclis var. Onun da üzerinde yetmiş beş sandalyeli bir senato var. Onu da il genel meclislerine seçilen beş yüz yetmiş üç e, eyalet meclis üyeleri seçiyor. O yüzden çok önemli. yetmiş beş kişilik senatoya bir tane, iki tane, kaç tane e, senatör göndereceğiniz yarın kullanacağınız oylara bağlı. Ve yarın bir de Sular İdaresi seçim var. İki seçmen kartı geldi herkese. E, iki değişik renkli. Birisi il genel meclisleri için, diğeri ise Sular İdaresi için. Hollanda'da Sular İdaresi çok önemli. Onların aldığı kararları hükümet bile değiştiremiyor. Bir en son bin dokuz yüz elli altıda yaşanan o büyük sel baskınları, tarihsel süreç içerisinde binlerce kez, yüzlerce kez meydana gelen sel baskınlarını önlemek, sağlıklı içme suyu verebilmek, suları kontrol alabilmek için Sular İdaresi, Sular İdaresi Meclisi çok önemli. Yani bugün Hollanda biliyorsunuz coğrafi olarak deniz seviyesinden dört metre aşağıda. Eğer bu sular kontrol altındaysa, Hollanda'da sular şakır şakır akıyorsa, temizleniyorsa, atık sular tekrar kazandırılıyorsa bunların hepsi Sular İdaresi'nin işi. Tabii bunların da belirli bir ücreti var. Birçok aday işte ben seçilirsem daha ödenilebilir bir su parası diyor. Vaatleri var. Onların da seçim kartlarında veya sosyal medya hesaplarında araştırın. Neler vaat ediyorlar. Yarın gittiğinizde iki oyunuzu da kullanın. Dediğim gibi Hollanda'da iki meclis var. Birisi senatörler yetmiş beş kişiden oluyor. Birisi de temsilciler meclisi. Şimdi Hollanda hükümeti bir karar aldığı zaman senatoya gönderiyor. Daha sonra da kral onaylıyor. Şimdi yetmiş beş senatörün salt çoğunluğu, yani yarıdan bir fazlasının hükümetin aldığı kararlara evet demesi lazım. Yani bir e, senatörün bile büyük önemi var. E, yarıdan bir fazlasının hükümetin aldığı kararlara evet demediği zaman hükümetin aldığı o kararlar e, yürürlüğe girmiyor. Demokrasilerde en büyük silah, vatandaşın en güçlü silahı kendini ispat edebilme, kendini yönetecekleri seçebilmeleri için seçimler çok çok önemli. Türkiye'de de seçimler var. Hollanda'daki Türk vatandaşları, değerli kardeşlerim, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Tamam, Türkiye için de oyumuzu kullanacağız. Ama Türkiye'ye dikkat ettiğiniz kadar, orayla ilgilendiğiniz kadar lütfen Hollanda'yla da ilgilenin. Kimler aday, kimler değil, kimlere oy verelim, kimlere oy vermeyelim. Hiçbir şey bilmiyorsanız yani N'Haber'den benim yazdıklarımı okuyun. Ama yarın ne olursa olsun, kime verirseniz verin. Gerekirse boş verin ama yarın sandık başına mutlaka gidin. Rotterdam'dan hepinize sevgiler, saygılar, sağlıklı, mutlu, huzurlu, depremsiz, acısız günler diliyorum ve yarın sandıkları patlatalım. O gitmemiş, bu gitmemiş, şu şöyle demiş, bir benim vereceğim oyla ne olur diye sakın düşünmeyin. İşte en büyük handikapimiz, en büyük hatamız orada. Bir benim oyumla ne olacak? Evet, bir senin oyunla çok şey olacak. Hadi sandık başına.